Evet sevgili seyirciler, arkadaşımız Mehtap Çolak Yılmaz'ın belirttiği gibi Başbakan çok kritik bir buluşma için Amerika Birleşik Devletleri'nde. Erdoğan Amerika'ya adeta çıkarma yaptı. Yanında çok sayıda bakan ve iş adamıyla birlikte Washington'a giden Başbakan başkentte askeri törenle karşılandı.
Başbakan Erdoğan'ın Amerika ziyareti başladı. Türk heyetini taşıyan ana uçağı gece geç saatte Washington Andrews Naval Askeri Havaalanı'na indi. Başbakan havaalanında askeri törenle karşılandı. Başbakan Erdoğan daha sonra özel yabancı konuklara tahsis edilen Blair House'a gitti. Amerikan bayrağının dalgalandığı konuta ayrıca Türk bayrağı asıldı. Erdoğan, Washington ziyaretinin ilk gününde Türk-Amerikan Kültür ve Medeniyet Merkezi inşaatının temel atma törenine katılacak. Önemli görüşmelerse yarın başlayacak. Başbakanın yarınki programı bir hayli yoğun. Erdoğan, Başkan Obama ile Beyaz Saray'da bir araya gelecek. Başbakan Erdoğan ve beraberindeki heyet Beyaz Saray'a merasim kıtası eşliğinde girecek. İki liderin gündeminde Irak, İran, İsrail ile ilişkiler ve en önemlisi Suriye olacak. Başbakan Erdoğan, Obama'yı Suriye politikasında daha aktif bir rol oynaması için ikna etmeye çalışacak.
Suriye ile ilgili konu tabii ki masamızda bir numaralı konu. Bu noktada geleceğe yönelik neler yapabiliriz? Daha aktif burada ne gibi adımlar atabiliriz? Bunları konuşacağız.
Başbakanın çantasında muhaliflere silah yardımı, uçuşa yasak bölge ve güvenli alan konuları var. Erdoğan, Obama'dan bu kararlardan en az birini kabul etmesini isteyecek.
Oturacağız, konuşacağız ve ondan sonra yol haritamızı inşallah belirleyeceğiz.
Türk tarafının istekleri karşısında Obama da Erdoğan'a endişelerini aktaracak. Bunlardan en önemlisi muhalif grup El-Kaide bağlantılı El Nusra'ya verilen destek iddiası. Başbakan Erdoğan için devletin ilgili birimlerinin ortak çalışmasıyla kapsamlı bir El Nusra dosyası hazırlandı. Başbakan, Ankara'nın El Nusra'ya kapılarını açtığı ve destek verdiği iddialarının asılsız olduğunu söyleyecek. Reyhanlı patlamalarının gölgesinde geçecek olan görüşmede çözüm süreci, güvenlik ve ekonomik konuları da ayrıca konuşulacak.